İşler istediğin gibi gitmediğinde böyle sıkışırsın işte. Ama arkanda kapı gibi desteğin varsa sonunda her şey gönlüne göre olur. Doğru söylüyor. Olay bu kardeşim.
Aferin Ali, esnaflığı çok iyi özetledin.
Esnafımızdan öğrendik. Her esnafın gönlüne göre altı farklı şekilde ödeyebileceği bir krediyi hayata geçirdik.
Akbank'lı hep farklı.
İnternette izlenecek bir dünya video, gezilecek bir dünya site, dinlenecek bir dünya şarkı var diye interneti bol pakette tam dört gigabayt turbo internet. Yanına bir de her yöne beş yüz dakika, hatta üstüne de bin S M S var. Üstelik Turkcell faturalıya gelenlere ayda sadece kırk dokuz lira. Bu fiyata bu paket dünyada kaçmaz. Turkcell, birlikte her gün daha iyi.
Çok uygun fiyatlara uçmak, uçacağın koltuğu, yiyeceğin yemeği seçebilmek, gerekirse ekstra bagaj hakkı almak. Hatta son anda uçuşunu değiştirebilmek. Bir de üstüne indirim mi istiyorsun? Oldu. Sonunda istediğin oldu. Şimdi Pegasus'ta uçuş paketleri var. Avantaj paket veya ekstra paketle Pegasus hizmetlerini bir arada alabilir, yüzde elliye varan indirimlerden yararlanabilirsin. Ayrıntılı bilgi fly p g s nokta com'da.
Haziran'ın en taze fırsatı Siemens'te. Yiyecekleri daha uzun süre taze tutan Siemens No Frost buzdolapları ayda sadece seksen üç liradan başlayan taksitlerle. Üstelik Word'e özel artı altı taksit fırsatıyla. Siemens, gelecek evinizde.
Şimdi fly p g s nokta com'dan avantaj paket veya ekstra paket alan tam on bin kişiye çekilişle uçak bileti hediye. Ayrıntılı bilgi fly p g s nokta com'da.
Hadi be.
Hay Allah.
Olamaz. Hadi ya. Kasko ve trafik sigortası yaptırırken Sompo Japan Sigorta'dan mutlaka teklif alın. Sonra pişman olmayın.
Sompo Japan.
Merhaba, tırtıklı cipso var mı? Tırtıklı sade, tırtıklı yoğurtlu, tırtıklı acılı, tırtıklı ketçaplı. Tırtıklı ketçaplı.
Bir tane cips alabilir miyim?
Tırtıklı mı, tırtıksız mı?
Tırtıklı, tırtıklı.
Buyurun tırtıklı.
Nedir bu tırtıklı muhabbeti?
Gençler işte abi ya.
Tırlatmış bunlar ya.
Tırlattıran lezzet Cipso. Tırtıklı, tırtıksız.
Babalık annelik gibi içgüdüsel bir şey değil. Sonradan öğreniyorsun. Ben de babalığı oğullarımdan öğrendim. Onları korumanın babalık görevim olduğunu da. Onların emniyeti için lastikleri değiştirdim. Emniyet lastiği Bridgestone'a geçtim.
Bridgestone, Bridgestone, emniyet lastiği, aman emniyet.
Habertürk'ten TEOG yerleştirme rehberi. A ve B listeleri ne anlam ifade ediyor? Tercihlerde il ve ilçe sınırlaması var mı? Türk yabancı özel okullar için tercih yapacak mısınız? Listesindeki okula yerleşemeyen öğrenci ne olacak? Yerleştirme puanları nasıl hesaplanacak? Bu yıl ilk kez uygulanacak TEOG yerleştirmeleriyle ilgili merak ettiğiniz soruların yanıtları yarın Pervin Kaplan'ın hazırladığı yazı dizisinde.
Önemli olan kullandığın tıraş köpüğüdür. Nivea Men tıraş köpüğü Ultra Glide teknolojisiyle tahrişsiz ve yumuşak bir tıraş sağlar. Nivea Men. Her şey sende başlar. Şimdi beğenmezsen bedava. on beş Mayıs otuz Haziran arasında Nivea Men köpük ya da jel al, beğenmezsen paranı iade edelim. Ayrıntılar nivea men nokta com nokta tr'de.
Ramazan sofralarının hakiki lezzeti Namet'ten, tadını çıkarmak sizden. Baharatı, biberi memleketinden, etin lezzeti Namet çiftliğinden.
Dünyanın en değerli otomotiv markası. Sizce hangisi? Tabii ki Toyota.
Ramazan sofralarının pastırması Namet'ten, Namet pastırmanın hakiki lezzeti etinden. O da Namet çiftliğinden.
Biz büyük bir aileyiz. Aydınlık yarınlar için çalışan, geleceği büyüten bir üniversiteyiz. İstanbul Aydın Üniversitesi.
Türk Hava Yolları'nın değerli misafirleri. Türk Hava Yolları konforuyla Sabiha Gökçen'den de dünyayı keşfedebilirsiniz. İster yurt dışına, isterseniz de yurt içine rahat rahat uçabilirsiniz. İyi yolculuklar.
Standart yokuş kalkış desteğiyle kontrol yolda değil, C dördünüzde. Citroen C dört şimdi benzinli motor seçeneği ve kırk sekiz bin dokuz yüz liradan başlayan fiyatlarla.
Citroën, Creative Technologie.
Peugeot iki bin sekiz Crossover. Şimdi şehre bir daha bak. Şimdi de yeni bir nokta iki V T I benzinli otomatik modeliyle Peugeot yetkili satıcılarında.
İnternette izlenecek bir dünya video, gezilecek bir dünya site, dinlenecek bir dünya şarkı var diye interneti bol pakette tam dört gigabayt turbo internet. Yanına bir de her yöne beş yüz dakika, hatta üstüne de bin S M S var. Üstelik Turkcell faturalıya gelenlere ayda sadece kırk dokuz lira. Bu fiyata bu paket dünyada kaçmaz. Turkcell, birlikte her gün daha iyi.
Uçmaya hazır mısınız? İftarda birlikte olmaya, mesafeler bahane olmasın diye Ramazan'da tüm Türkiye, her şey dahil sadece doksan dokuz lira. Yeni fırsatlarda görüşürüz.
Deniz suyunu içebilseydik herkese yetecek kadar suyumuz olmaz mıydı?
Hitachi olarak zor sorulardan ilham alıyoruz. Bundan dolayı gelişmiş su arıtma sistemleri ve bilgi teknolojilerimizle şehirlerin artan su kaynağı ihtiyacını azaltmaya yardımcı oluyoruz. Bugün ve yarın Hitachi Sosyal İnovasyon.
It's our future.
Hitachi, inspire the next.
Lastik değiştirme ve yakıt bittiğinde yardım hizmeti artık Generali Trafik Sigortası kapsamında. Hem de yüzde yetmişe varan indirimle. Hemen arayın.
Merhaba, tırtıklı cipsi var mı? Tırtıklı sade, tırtıklı yoğurtlu, tırtıklı acılı, tırtıklı ketçaplı. Tırtıklı ketçaplı.
Bir tane cips alabilir miyim?
Tırtıklı mı, tırtıksız mı?
Tırtıklı, tırtıklı.
Buyurun tırtıklı.
Nedir bu tırtıklı muhabbeti?
Gençler işte abi ya.
Tırlatmış bunlar ya.
Tırlattıran lezzet. Cipso. Tırtıklı, tırtıksız.
Habertürk'ten TEOG yerleştirme rehberi. A ve B listeleri ne anlam ifade ediyor? Tercihlerde il ve ilçe sınırlaması var mı? Türk yabancı özel okullar için tercih yapacak mısınız? Lisesindeki okula yerleşemeyen öğrenci ne olacak? Yerleştirme puanları nasıl hesaplanacak? Bu yıl ilk kez uygulanacak TEOG yerleştirmeleriyle ilgili merak ettiğiniz soruların yanıtları yarın Pervin Kaplan'ın hazırladığı yazı dizisinde.
Ne lazımsa Carrefour'sa, Carrefour'sa ne lazımsa.
Tüm Carrefour'salarda yirmi yedi otuz Haziran tarihleri arasında S E C kırk iki inç Full H D uydu alıcılı Slim L E D T V sadece bin yüz doksan dokuz lira. Üstelik yüz kırk dokuz lira değerinde J S Max yedi inç tablet hediye. yüz elli lira ve üzeri alışverişlerde dokuz taksit fırsatı da Carrefour'sa.
Ne lazımsa Carrefour'sa, Carrefour'sa ne lazımsa.
Van depreminin yaralarını sarmak için Türkiye'nin dört bir yanında yardım seferberliği başladı. Otobüs firmaları ek seferlerle Van'a gidecek yolcuları ve yardımları ücretsiz taşıyor.
Of ya! Bu evde hiç çizgi film yok mu? Hep haberler hep uzun.
Bu saatten itibaren Van'a gidecek olan.
Anne, eve gidelim.
Depremde evi hasar gören pek çok insan yakınlarına uzun süre misafir olmak zorunda kaldı. Zorunlu deprem sigortanızı yaptırın, zorunlu misafirlikten kurtulun.
Şeftali ve çayın mükemmel lezzeti bir arada. Üstelik şekersiz. Fusti. Akıyor. Deneyin, bayılacaksınız.
Biz büyük bir aileyiz. Aydınlık yarınlar için çalışan, geleceği büyüten bir üniversiteyiz. İstanbul Aydın Üniversitesi.
Söyle bakalım Tosba. İlk duyurun ne olacak?
Bay, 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 bayram kredisi diyebilirim, bayram kredisi.
Bayram gelmeden kredisi mi olur ya? Çömez!
E, garanti yine farkını ortaya koymuş olabilir mi acaba?
Bu çocuk çok iyi olabilir mi acaba?
Bayram gelmeden kredisi geldi bile. Yüzde sıfır virgül doksan beş faizli doksan beş lira dosya masraflı kredi garantide.